Kurtar. Portugal kafiri diye bahsettiği kişi Vasco da Gama'dır. Biz Vasco da Gama'yı okullarda Bartolomé Diaz'la birlikte Ümit Burnu'nu bularak baharat yolunu değiştiren ünlü bir denizcidir deriz ve üstünü örteriz. Aslında bu Vasco da Gama bir elinde kılıç, bir elinde İncil olan İsa adına adlı tarikatın mürşidi kamilidir, yani önderidir. Bu Vasco da Gama Hint Okyanusu'nda ne kadar Müslüman yakalamış hepsinin kafasını kesmiştir. Bunun zulmünden de Osmanlı'ya sığınmıştır. Osmanlı 16. yüzyılda yeryüzünün efendisidir ve ister çelik bağlarla olsun, ister pamuk ipliğe bağlı olsun, bütün ülkeler Osmanlı'ya bağlıdır. Adalet getirme işi de Osmanlı'ya aittir ve bu yüzden de Hintli Müslümanlar bize müracaat ederler. Seydi Ali Reis, Piri Mehmet Paşa, bunların Hint Okyanusu'nda Anadolu'nun Yazıcı delikanlıları ne işleri vardı? Dünyaya adalet getirmek için vardılar. Bir gün Vasco da Gama Haç'tan dönen 2000 kadar hacının da bulunmuş olduğu gemileri yakalar. Ve 1800 kadar erkek vardır. Erkekleri yakaladıktan sonra kendi tek bir mermi atan pistol denilen tabancalarla kafalarına mermi sıkar, onları öldürür, köpek balıklarına yem diye atar. Bakar ki barut boşa gidiyor, mermi boşa gidiyor, bir kütük getirir. Hintlerin kafalarını kütüğün üstüne koyar, kendi elleriyle varyozla kafalarını parçalar, köpek balıklarını yem diye atar. Haçtan dönen 200 kadar hacı kadın vardır. Bu hacı kadınların da hepsini askerlerine emreder, ırzına geçirtir. Ve sonra kadınların göğüslerinin hepsini kestirir. Daha sonra balık tutmak için her birini tesbih tanesi gibi serene dizer. Kadınların göğsünden akan kanlarla birlikte köpek balıklarını yem diye atarlar vahşetin içinde. 20 kadar hacı Müslüman çocuk vardır. Onlara der ki sizi bundan sonra benim tarikatımın papazı yaptım, papazsınız der. Çocuklardan bir tanesi yetişkindir. Elhamdülillah ben Müslümanım, papaz falan olmak istemem der. Ve bunun üzerine çocuğu hemen tutturur askerlerine, bir mıh alır, bir çekiçle. Hintlerin kendine ait bir serpuşu vardır hatırlayın. Onunla kafasına çakar. Beyni dağılan çocuğu köpek balıklarına yem diye atar. Geri kalan çocuklara der ki başka papaz olmak istemeyen var mı? Çocuklar korkudan altlarına pislerler ve ömürlerinin sonuna kadar papaz olarak hayatlarını devam ettirirler. Arkadaşlar Cortez 2000 kişiyle Meksika'ya çıkmıştır. Aztek, İnka ve Maya medeniyetlerinden tam 2 milyon kişi öldürmüşlerdir. Yeryüzünün en büyük katliamcısıdır ve bunlar oradan gelmek suretiyle burada da İspanya'da da zenginlikleri yaşamışlardır. Arkadaşlar bana Mora'dan göçmen gösterin bir tane. Benim atam Mora'dan göçtü diye bana bir tane Mora göçmeni gösterin. Mora'dan göçmen yoktur. Ünlü yazar Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Servet-i Fünuncu, onun dedesi Mora müftüsüdür. İngilizlerin kışkırtmasıyla Mora'da Rumlar ayaklanırlar ve bizim müftüyü yakalarlar. Bütün Türkleri toplarlar, Mora müftüsünü çarmıha gererler. Yukarı doğru kaldırırlar, üstüne yanıcı madde koyarlar ve altlarına tutuştururlar.
Derler ki hepinizin akıbeti böyle olacak. Bunun üzerine adamlar, Türkler hemen korkudan evlerine giderler. Yükte hafif, pahada ağır ne varsa bunları alıp kaçmak isterler. Mora'dan Teselya'ya, daha güvenli yere geçmek için iki tane geçit yeri vardır. Bu geçit yerinden geçmek için gayret sarf ederken Rum komitacıları geçidi tutmuştur. Gelen Türk'ün kafasını keserler, gelen Türk'ün kafasını keserler ve Mora'dan doğru düzgün göçmen yoktur. Olmama gerekçesi tamamıyla imha edildikleri için. Kurtulanlar çok nadirdir. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun babası İstanbul'a okuma geldiği için kurtulmuştur. Hamdullah Suphi Tanrıver'in dedesi de ağırlığınca altın vermiştir, öyle kurtulmuştur. Yoksa kurtulma şansları yoktur. Arkadaşlar, bu anlattıklarımın ışığında siz şunu diyebilirsiniz. Ya hocam, bu anlattıklarınızın Çanakkale ile, yani burası ile ilgili ne ilgisi var? Arkadaşlar, daha çok 25 Nisan, 6-7 Mayıs tarihleri, 18-19 Mayıs tarihleri, 6-7 Haziran tarihlerinde biz burada yoğun bir mücadele olur. 21 Haziran'da çok yoğun mücadele olur. Biz 1. ve 2. Kirte Savaşlarını yaparız. Yaralılarımızı o şehitliğin olmuş olduğu yerler ilk sargı yeridir. Ama sargı yapıldıktan sonra yaralılarımızı bu sırta doğru yerleştirmeye başlarız. Öyle bir an gelir ki bu sırt olduğu gibi yaralarımıza dolar. Öteki tarafta da Zığındere'nin ağzından da İngilizler kendi yaralılarını koyarlar. Ve o yaralılarla bir müddet sonra yan yana gelmeye başlar. Bazen İngiliz doktorlar bize, bazen de bizim doktorlar İngilizlerin ilk yaralarına müdahale etme durumunda olurlar. Bu arada Gökçeada'dan kalkmış olan bir tayyare yukarıdan bir bakar ki aşağıda yoğun bir faaliyet var. Gemilere haber verirler, Türkler saldıracaklar diye. Savunmasız, savaş dışı unsur olan bir kaynak 18.000 diyor. İsterse 1000 kişi olmuş olsun, hiç önemli değil. Burada üzerine binlerce top mermisi yağdırılır. Düşünün ki bir top mermisi düştüğü zaman 3 metre derinliğinde 5 metre çapında çukur oluşturuyor. Toprağın yer değiştirmiş olduğu yerde bizim yaralı alan askerlerimiz toprakla yoğrulmuş oluyor. Bu sırtlar arkadaşlar binlerce Türk askerinin gömülü olduğu yerdir. Ben yaklaşık 15 yıldır bu alanları hem üniversitedeki öğrencilerime hem de gelen gruplarımızdan çok daha elit olan gruplarla bu arazileri talan ettiriyorum. Çünkü bunları köylüler alıp satıp götürüyorlar. Hiç olmazsa evlerinizde hatıra olarak kalır. Şarapnel parçaları, mühürler, düğmeler, tabancalar, patlamamış mermilerin kendileri orijinal, üstünde 1915, 1909, 1911 yazan mermiler, bunların hepsini görmek mümkündür. Burası bir bakıma İngilizlerin şerefsizliğinin belgesidir. Buraya da bizim Turizm Bakanlığı'nın rehberleri buraya hiçbir zaman İngilizleri getirmezler. Burada ne anlatacaksınız siz? İngilizlerin şerefsizliğini anlatacaksınız. Bu yüzden de buralara pek kimse gelmez, gelmek istemezler. Ama biz bütün nesillerimizi buraya getirmek suretiyle burada İngilizlerin işlemiş olduğu savaş suçuyla ilgili bilgileri mutlak surette aktarmamız lazım. Bizim gruplarımız da genelde ya hemen baş verin, önemli değil falan deyip geçerler. Size bir parantez bilgi daha aktarayım ve ruh dünyanızı biraz daha sarsmış olayım.
1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Gazi Osman Paşa Ruslara karşı mücadele veriyor. Bu mücadele sırasında 50 bin tane askerimiz şehit düşmüş. Hemen Plevne'nin yanında ben fotoğraflarında gördüm. 7-8 tane büyük arklar kazılmış. Şehidimiz konmuş böyle, üstüne kireç, hem kokuyu önlemek için konserve yapar gibi gömmüşüz. 8-10 bin orada, 8-10 bin orada, 8-10 bin orada. Ve bu şekilde gömüldükten sonra Gazi Osman Paşa bakıyor ki yardım gelmiyor. Bir huruç hareketi yapmak istiyor. 5 bin şehidimiz daha var. 5 bin asker de esir düşüyor. 1878 Berlin Antlaşması'nın hemen akabinde bunlar serbest bırakılıyor. Arkadaşlar aradan yıllar geçiyor. 1924 yılına gelindiği zaman İngiltere'ye çok yağmur yağdı. Bu yağmurun sonucunda İngilizler topraklarının geçirgenlik özelliğini artırmak için kalkerli malzemeye ihtiyaç var. O dönemde Plevne Savaşları'nda da İngiliz maviler gelmişler, bizim gömü yaptığımız yerlerin fotoğraflarını çekmişler. Ben onları hep gördüm. Ve diyorlar ki ne yapalım? Kalker nerede var? İnsan kemiğinde var. Bulgarlara müracaat ediyorlar. Diyorlar ki Türklerin şehitlerin kemiklerimize satın. Türk'ün tohumuna para mı verdiler ki? Sattık diyorlar. İngilizler parayı bastırıyorlar. Bulgar işçi buluyorlar. İşçiler de bizim şehitlerin grup halinde kemiklerini çıkarıyorlar. Ve devasa yığınlar olmuş. Fotoğraflarını gördüm yine. Gemiyle Tuna'dan İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan geçiriyorlar. İngiltere'ye götürüyorlar. İngiltere'de bizim şehitlerimizin kemiklerini öğütüyorlar. Kendi gübre tarlalarına gübre diye saçıyorlar. Sizler atalarının kemikleri İngiltere'de gübre olmuş olan bir milletin çocuklarısınız. Ama ne yazık ki bunlardan bir tanesinden bile haberdar değilsiniz. Buraya binlerce sürü halinde gidiyorsunuz ama o şuurdan haberdar olmuyorsunuz. Bizim şehitlerimiz ne olmuştur? Bizim esirlerimiz neler olmuşlardır? Bunlarla ilgili hiçbir bilginiz yok. Buraya hazırlıksız geliyorsunuz. Buraya sadece gezmek için geliyorsunuz. Buraya siz ziyaret için geleceksiniz. Milli şuur için geleceksiniz. Ne yazık ki bunların hiçbir tanesi yok. Bizim alanda da bir sürü adam var işte. Dolaşıyorlar adamım diye. Ve bunları hiçbir tanesini anlatmıyorlar. Bu bizim için zuldür arkadaşlar. Çanakkale kalabalıkları millet yapacak olan en önemli merkezlerden bir tanesidir. Ama ne yazık ki biz bu önemli merkezi bir türlü öğretemedik genç nesillere. Hadi sizin ruh dünyanızı biraz daha karartayım. Bunları öğrenin ve benim size vasiyetimdir ki bunların hepsini anlatın arkadaşlar. Filistin, Kütül Amare'de, Selman Pak'ta ve Sina'da, Kudüs'te mesela bir hastaneyi yaralılarımız var. Olduğu gibi İngilizlere esir olarak gidiyorlar ve bunların hepsini almışlar Mısır'a götürüyorlar. Mısır'a götürünce tabii çölde yaşadıkları için bizim askerlerimiz gözleri konjonktivit olmuş. Yani damlayla gözü temizlemek lazım, dezenfekte etmek lazım. Doktor İngiliz, yardımcılarından 3 tanesi de Ermeni. İngiliz doktor bizim askerimizi muayene ediyor. Diyor ki buna diyor şu damlayı damlatın. Ermeniler gözü tamamıyla boşaltacak olan sağ gözlerin olduğu yere damla damlatıyorlar ve bizim askerimizin sağ gözleri kör. Sol gözünde iyileştirici damla damlatıyorlar.
3000 civarında, bir kaynak 3000 diyor, bir kaynak 5000 diyor. Bir kaynak sayısını ve bilmediğimiz diyor, asker diyor, sağ gözleri kör. Sebep, Ermeniler ve İngilizler daha sonra Anadolu'ya tekrar çıkacaklar ya, o zaman bizim askerimiz gez göz arpacık sisteminde mermi atmasınlar diye sağ gözlerini köreltiyorlar, kör hale getiriyorlar. Yine 1922 yılında İngilizler arkadaşlar, onun da fotoğraflarını da gördüm böyle, bir gemiyle Antalya'ya Mısır'daki esirlerimizi getiriyorlar. Esirlerimizi hepsi böyle sırtlarına tutmuşlar, birbirlerine hepsinin gözleri kör. Sebep de şu, o zaman da tifo ve tifüsle ilgili salgın var. Bu salgından boyunlarına kadar büyük bir çukur yapıyorlar. Havuz. Havuzun içine ilaç koyuyorlar. Diyorlar ki sakın kafanızı suyun içine sokmayın diyorlar. Çünkü kafasını suyun içine sokan kör oluyor. Ve boğazına kadar gireceksiniz ve oradan çıkacaksınız diyor. Bizim askerimiz biraz nazlanıyor, çıkmak istemiyor. Fakat İngilizler süngüyle zorla havuzun içine sokuyorlar. Ve ondan sonra süngüyle hareket ettirince asker gayri ihtiyar süngüyü yememesi kafasını suyun içine sokuyor. Kafasını çıkarttığı zaman gözler kör. 1200 kadar bizatihi kör olsunlar ve gelecekte bize karşı savaşmasınlar diye bizim esirlerimize bu tür uygulamaları yapmışlardır. Ama biz İngilizlere siz şerefsizsiniz diyemedik. Diyememe gerekçemizde ya Avrupa Birliği'ne gireceğiz de aman demeyelim diye. Avrupa Birliği'ne ne melanet varsa herkes her türlü şaklabanlığı yapıyor şu anda. Girmeyelim diye uğraşıyoruz. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en şerefsiz milleti İngilizlerdir. Belgesi de zığınderedir ama bunu bile söyleyemedik arkadaşlar. Daha ağır şeyler de söylerim ama artık yeter. Şimdi zamanımız kalmadı. Soracağınız bir şey var mı arkadaşlar? Siz işte bu ataların çocuklarısınız. Lütfen şimdi gidin.